Şimdi sırayla hepsinin anlamını açıklayacağız. Listenin başında tahmin edeceğiniz gibi tokmak emojimiz var. Olmazsa olmaz. Bununla birlikte bize karşı direnen rakibi yendikten sonra adama seni ezdim, cezalandırdım demek istiyoruz. İkinci sırada favori emojilerimden bir tanesi dil çıkaran domuz var. Bizi sinir etmek için sürekli toksik emojiler spamlayan rakiplerimizi buna benzeterek taklitlerini yapıp aşağılıyoruz. Üçüncü sırada hepinizin bildiği domalma emojisi var. Ama atarken çok dikkat etmek lazım. Bunu attıktan sonra üstüne üstlük bir de maçı kaybedersek emojinin anlamı doğrudan bize dönmüş oluyor. Dördüncü sırada ise ağlayan küçük prens var. Açıklama yapmaya gerek yok. Rakibi kudurtmak için bunu veya şuradaki toksik goblin emojisini kullanabilirsiniz. Şimdi sıradaki emoji çok önemli. Her yerde kullanılmaz bir adabı vardır. Buradaki kol Cengiz Han'ın kolunu, kılıç ise kılıcını temsil ediyor. Bu emoji ile beraber rakibe Cengiz Han'ın kılıcı götüne girsin demiş oluyorsunuz. Bu arada bunlar emojilerin gerçek anlamları, yani kendimden bir şey eklemiyorum. Sırada kancaya yakalanan goblin var. Başa baş giden bir maçta rakibi aniden yakalayıp maçı çevirirseniz bunu kullanabilirsiniz. Yedinci sıradaki emojiyi çoğu kişi bilmez. İlk önce bir izleyelim. Sürpriz bir çuvalımız var ve içinden tokmak çıkıyor. Hasar olarak geride başladığınız bir maçı çevireceğinizi düşünüyorsanız bununla beraber maç sonu tokmağı kafana vuracağım diyerek rakibe erkenden bir ultimatom vermiş oluyorsunuz. Geldik son emojiye. Burada farkındaysanız prensin çubuğunun üstünde bir şey var ve peçeteyle sildikten sonra prens mutlu oluyor. Ama ben bunun anlamını açıklarsam kanal ihtar yiyebilir. Anlayanlar anlamayanlara yorumlarda açıklasın.